Merhabalar. Bu videoda sizlerle Stanley'in paslanmaz çelik vakumlu seyahat bardağını inceleyeceğim. Termos bu. Ama bu videoya geçmeden buna benzer videoların gelmesi ve beni desteklemek adına kanalıma abone olup bildirimleri açar ve bu videoyu beğenirseniz sevinirim. Bu Stanley'in Adventure serisi Shortstack olarak geçen modeli. Bardak boyutları itibariyle 7.84 santim çapa, 15.25 santim yüksekliğe sahip ve 240 gram ağırlıkta. Bu özelliği itibariyle 236 mililitre depolama hacmi sunuyor bize. Bardak 3 parçadan oluşuyor. Gövde ve 2 parçadan oluşan kapak sistemi. Gördüğünüz gibi bu üstteki dış kapak içerisindeki sıvının dışarıya sızmasını engelliyor. Bunun yanında yukarıdan çok rahat bir tutum imkanı sağlıyor. Bu üst kapağı açtığınızda yine içerisindeki sıvının ısısını uzun süre muhafaza etmesini sağlayacak bir iç kapak sistemine sahip ve bu şekli itibariyle de dışarıdan tozlanmasını da engelliyor. Şuradaki delik de size rahat bir içim imkanı sunuyor. Burayı da açtığımızda karşımıza diğer Stanley modellerinde olduğu gibi tıraşlanmış paslanmaz çelik yüzeyiyle karşılaşıyoruz. Bardak bana eşimden hediye olarak geldi. Bu sebepten dolayı tamamen tarafsız bir değerlendirmede bulunmamın yine güç olacağını belirteceğim size. Hatırlarsanız buna benzer bir açıklamayı daha önce incelemesini yaptığım Huawei FreeBuds 4 kulaklığımda da yapmıştım. Eğer o incelemeye de ulaşmak isterseniz şu anda ekranda sağ üst köşede çıkmış olan bağlantıdan tıklayıp ulaşabilirsiniz. Termos paslanmaz çelikten imal edilmiş ve kapak kısmı BPA içermeyen plastikten yapılmış. Termos bu alt kısmı kapağını çıkardığınızda bir kahve makinesinin fincan bölmesine çok rahat sığabiliyor. Bunun yanında termos arabaların ve çantaların yan bölmesine çok rahat sığıyor. Yani bardaklık olan nerede bir yer varsa bisikletlerde dahil bunu çok rahat oraya koyabilirsiniz. 3 saat sıcak, 4 saat soğuk, 16 saatte içerisindeki sıvıyı buzlu muhafaza edebilecek şekilde tasarlanmış. Stanley'in bunun gibi birkaç bardak modeli daha var. İlerleyen günlerde bunlardan birisini daha incelemeyi hedefliyorum. Hedeflediğim ürün Stanley'nin klasik kamp bardağı olarak geçiyor. O kulplu bir ürün. Yani bu kısmında bir kulp var. O sebeple bahsettiğim gibi arabaların bardaklık bölmesine giremez. Bunun yanında Everyday Tumbler diye geçen biraz daha büyük hacme sahip bombeli bir bardağı daha var. Ama o iki bardaktan da bu bardak daha yüksek bir ısı muhafazası ömrü sunuyor. Tabii ben bahsettiğim bu ısı muhafazası ömrünü bu şekliyle tüm kapaklarını sıkıca kapattığınızda sunacağını sizlere belirtmek isterim. Bunun yanında bu bardağın üstteki kapağı gerçekten oldukça dayanıklı bir hissiyat veriyor bize. Yukarıda da Stanley yazısını görüyorsunuz. Ayrıca rengi de oldukça şık. Açıkçası ben kendim satın alsaydım fiyat farkı vererek almazdım. Ama eşim gerçekten çok cömert ve bu tür şeyleri önemser. Kendi kesinlikle beğendiği bir rengi varsa fiyat farkını da öder ve satın alır. Satın almaktan bahsetmişken bu termosu şu anda Eylül 2023 itibariyle A101'lerde, A101.com'da daha doğrusu yaklaşık 480 TL gibi bir ücrette satın alabiliyorsunuz. Bu üst sap dediğim gibi elde taşımayı oldukça kolaylaştırıyor ve böylelikle kapattığınızda da sızdırmazlığını size vaat ediyor. Zaten Stanley sızdırmazlığına ve yalıtımına karşı ömür boyu garanti sunuyordu hatırlarsanız. Dilerseniz Stanley'nin ömür boyu garantisiyle ilgili bilmek isteyeceğiniz hususlarla ilgili videoma da ekranın sağ üstünde beliren bağlantıdan ulaşabilirsiniz. Bu termos içecek muhafaza etmenin yanında bir gıda termosu, yemek termosu olarak da kullanılabilir. Geçmiş videolarda sizlerle paylaştığım Stanley'nin yemek termosunu da boyutlarını kıyaslayabilmeniz için yan yana getiriyorum. Yemek termosu içecek bardağının, seyahat bardağının yaklaşık iki katı bir hacime sahip. Ama bunun da şu an incelemesini yaptığım bardağın da açıkçası yemek termosundan çok geri kalır bir yanı yok. Rengi kesinlikle çok daha şık. Böyle gördüğümü sizlerle paylaşmaktan bir beis görmüyorum. Termos bulaşık makinesinde de yıkanabilir. Ama bu rengi gerçekten çok şık ve korumasını istiyorsanız siz de benim gibi elde yıkamayı tercih etmenizi tavsiye ederim. Stanley termoslarda gördüğüm bir olumsuz husustan size bahsedeceğim. Her ne kadar elinizde tuttuğunuzda premium bir his alıyor olsanız da termos kutusuz geliyor. Bir nasıl desem ambalajı en fazla hani bu dışında ikinci bir ambalaja, bir kağıda diyeyim sarılı şekilde geliyor. Bu da Stanley termoslarda benim olumsuz olarak gördüğüm bir özellik. Termosun termosu biraz daha böyle güzel, şık bir kutuya sahipti. Tabii ki günümüz dünyasında Çevreye verilen zararı daha az indirebilmek adına ambalajlardan kurtulmak hepimize faydalı ama en azından böyle bir termos aldığınızda siz de benim gibi bir paket içerisinde bir kutuyla geliyor olmasını istersiniz diye düşünüyorum. Biraz önce bahsettiğim gibi bu kapak bize bir dayanıklılık hissi veriyor. Arabaların da önünde bir korkuluk muhafazasının olması küçükken onun çarpışmalara daha dayanıklı olduğunu, ön tamponunun kolayca deforme olmayacağını hissettirirdi. Bu da öyle bir hissiyat veriyor açıkçası. Termosun sıcaklık muhafaza ömrünün bu kapağın kapatıldığında maksimum seviyede 3 saati vaat ettiğini söylemiştim. Diğer termoslar bundan daha büyük bir hacme sahip. Diğer termos dediğim diğer bardak termoslar. Aslında dediğim gibi hepsi bardak olarak geçiyor ama tam anlamıyla bardağa benzeyen kamp kupası ya da tumbler dediğim bardaklar bence bunun rakibi olarak değerlendirilebilir Stanley'de. Bu termosun ondanlardan diğer bir yanı üzerinin tamamen kapatılabiliyor olması bu kapağı vasıtasıyla. Diğer termoslar içerken burada yine bir boş bir alan bırakıyor ve ısı kaybını artırıyordu. Bu anlamda bu termosta daha az bir hacimde daha uzun süre sıcaklık muhafazasını sağlayabiliyorsunuz. Ben ilerleyen günlerde Stanley'nin buna rakip olarak gördüğüm Seyahat Kamp bardağı ile birlikte bunu bir sıcaklık testine de maruz tutmayı düşünüyorum. Bunun yanında bu sıcaklık testinde de bu termosun hem açık hem kapalı halini test etmeyi amaçlıyorum. Dilerim başarılı olabilirim. Benim genel olarak bahsedeceklerim bunlar. Sizin de bu termosla ilgili paylaşmak istedikleri, danışmak istediği hususlar olan arkadaşlarım varsa videonun yorumlar kısmından paylaşabilirler. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve buna benzer videoların devamının gelmesi ve beni desteklemek adına kanalıma abone olur, bildirimleri açar, yorum yapar ve bu videoyu paylaşabilirsiniz. Dilerseniz bunların hepsini birlikte yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.